SG70, SG70 çağrı yapan hareket merkezi, tamam.
Hareket merkezi. Burası SG70. Devam edin.
SG70, burası harekat merkezi, ara işareti. Alınan ihbarda Sıçan Adası güneydoğusuna doğru sürüklendiği bildirilen bir yatın içinde 13 ve 15 yaşlarında iki çocuğun bulunduğu, teknedeki iki yetişkinin denize girdiği ve teknenin sürüklenmekte olduğu, denizde olan iki şahsın gözden kaybolduğu teknedeki 15 yaşındaki çocuk tarafından bildirilmiştir. Ara işareti ihbarla ilgili olay yeri koordinatörü olarak SG70 görevlendirilmiştir. Tamam.
Hareket merkezi. Burası SG70 alındı. Tamam. Komutanım, bir adet ticari yat kaybolmuştur. 4 kişi vardır içinde, iki tanesi çocuk. Çocuk tarafından 4 kişinin kayıp olduğu, teknenin de sürüklenmekte olduğu ihbar alınmıştır. Olay yeri koordinatör olarak TCSG 70 görevlendirilmiştir.
Tamam. Personel manevra yerleri.
Anlaşıldı.
Personel manevra yerlerine. Personel manevra yerlerine. Tamam.
Kıştan iskeleye yan mesafe 1 metre açmakta.
1 2 1 ileri stop.
Her iki bir ileri stop. Her iki makine.
Sürat 0 cevap.
1 2 1 ileri stop.
Her iki bir ileri stop. Her iki makine bir ileride stop. Stop. Sancak bir tornistanda.
Kıştan iskeleye yan mesafe 5 metre açmakta.
Gemi Tornistan yol kazandı. Sürat 0 cevap Tornistan.
Halatlar fora. Halat fora etti, halat gemide. Başta iskeleye yan mesafe 4 metre.
Mesafe 5 metre açmakta.
Başta iskeleye yan mesafe. Başta iskeleye mesafe.
Yol kazandı. Sürat 1 cevap.
Dümen Sancak Alabanda'da.
Sancak bir tornistan.
Bir Tornistan. Her iki makine bir Tornistan'da.
Stop.
Stop. Makineler stop da. Stop. Makineler stop da. Ben de böyle ikinci komutan. Makineler stop da. Duman ikinci komutanda. İskele bir ileri.
SG70 burası SG33. İhbara konu tekne, ihbara konu Şanssız isimli tekne Sıçan Adası'nın 3 mil güneyinde. 3 mil güneyinde tarafımızca tespit edilmiştir.
33, burası 70 alındı. Teknenin üzerine aborda olun. Tekneyi emniyete alın. Üzerinde bulunan kazazedeleri üzerinize alın. Mütakiben Çaltıcak Balıkçı Barınağı'na intikale geçin. 112 ekipleri Çaltıcak Balıkçı Barınağı'nda sizleri bekliyor. Tamam.
Burası SG33 alındı.
70. Makine 2 ileride.
SG70 burası.
Makine 2 ileride.
Dümen ortada.
SG70, SG70, çağrı yapan SG33.
33, burası 70. Devam edin.
SG70 burası 33. İhbara konu tekne üzerine aborda olunmuş. Tekne üzerinde 13 ve 15 yaşlarında iki adet çocuk olduğu tespit edilmiş. Ancak anne ve babasının denizde kaybolduğu bilgisi alınmıştır.
SG33, burası SG70 alındı. Kazazedeleri Çaltıcak Balıkçı Barınağı'na intikal edin. Çaltıcak Balıkçı Barınağı'nda 112 ekipleri sizleri bekliyor. Tamam.
Çağrı yapan SG-70. İki kazazedenin denizde kaybolduğu bilgisi alınmıştır. Size tahsisli sahalarda paralel iz metoduyla su üstü aramasına başlayınız. Tamam.
Hı?
Kontrol bot 30. Burası SG70. Kazazedenin bulunduğu mevkiye intikale geçin. Akabinde kazazedeyi İCA vasıtasıyla üzerinize alın. Tamam.
TCSG 70, burası kontrol bot 30. Bilinci açık olan kazazedeyi İCA marifetiyle almak maksadıyla bölgeye intikale geçilmiştir bilgi.
Nerede bu? Gel bize doğru gel. Bize doğru gel. Doğru bize doğru. Allah'tan yönün bana doğruydu. Nereye gidiyoruz? Yukarı gidiyoruz.
TCSG 70, TCSG 70, çağrı yapan kontrol bot 30.
Kontrol bot 30. Burası SG70. Devam edin.
TCSG 70, çağrı yapan kontrol bot 30. Bilinci açık olan kazazede şahıs DEGAK personeli tarafından insansız can kurtarma aracıyla kurtarılarak kontrol bot 30 üzerine alınmıştır.
Kontrol bot 30, burası SG70 alındı. Bilinci açık olan kazazede ile birlikte Çaltıcak Balıkçı Barınağı'na intikale geçin. Akabinde 112 ekiplerine teslim edin. Tamam.
TCSG 70, burası Kontrobot 30. Bahse konu bilinci açık olan kazazedeyi 112 sağlık ekiplerine teslim etmek maksadıyla Çaltıcak Balıkçı Barınağı'na intikale geçilmiştir bilgi.
Gel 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 gel. Tamam, gel. Gel gel. Al al al. Doğru doğru.